Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bakın. Biz madenlere indik, demirler bulduk. Bak buralara gittik, buralara gittik, buralara gittik mi pek? Yok. Değil mi? Nerede onun? Aa, bak bak. Ya şuraya bakın ya. Ya şuraya bakın ya. Bakın bak. Bak. Kazmayacağım. İstemiyorum. Almayacağım. Bak. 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 Bir, iki, kaç tane var burada? Ben bunları almam lazım. Bakın şuraya bak. Bu arada Game Mode'dan gerçekten koymadım. Abi ya. Çıldıracağım ya. Şuraya bakın ya. Boşa madenlere inmişiz ya. Boşa ya. Boşa ya. Boşa ya. Şuraya bak ya. Ya bu arada gerçekten bunlar değil. Benim şansım niye böyle ben de bilmiyorum. Aha. Gelin bir tane server açayım size. Kaç aydır oynuyorum? dört aydır oynuyorum, şu kadar demir bulmadım. Game mode'dan, M mode'dan koymadım ben arkadaşlar. Abi gözümüzün önünde demir varmış, biz görmüyormuşuz. Kaç tane oldu demir? Bak bak kaç tane demir. Allah aşkına. Yok ya bunlar şey mi? Bir tane mod var bu oyunda. Şey modsuz da. Sadece zombi var, böyle blok koyuyor. Kaç tane? yirmi üç tane az. Yetmez. Allah Allah, bak orada olabilir. Allah Allah, orada demir var da nereden buldun? Arkadaşlar ben şaşırıyorum abi, madene indik öbür bölümde zümrüt bulduk, elmas bulduk. Sonra neyse işte kızıl taşımdır neyse işte ondan bulduk. Demir bulduk. Kaç tane? Çok az tane. Bizim gözümüzün önünde, ha bunlar da pişmiş gördüğünüz gibi. on dört tane vardı. Şu on üç tane. üç tane. dört tane beş. Sana da beş. Sana da altı. Hadi. Pişir. Arkadaşlar bu arada ne? Hayır. Hatırlarsanız öbür bölümlerde ölmüştük falan filan derken böyle bir tane iş buldum ben arkadaşlar. Büyücü öldürdüm, büyücü. İlk bölümde büyücü öldürdüm. Bunu içsem bir şey olacak. O yüzden içmeyeceğim. Yani yetenek gelecek. Sonra yetenek gelecek. Ya şuraya bak ya, çıldıracağım.
Yap şuradan bir tane pantolon. Yap pantolon. Yap bir tane de kask. Şu bir, şu iki. Tamam. Tamam. Dur şimdi bir tane de bot yapacağız. Ha, şu iki. Şu da iki. Bir tane de bot. Tamam mı? Bitti yani ya. Abi gözümüzün önünde böyle dibindeymiş ya. Çıldırıyorum ya. E onları gördüm böyle bağırdım ki ya dedim falan dedim ya. Şunları da neyse şey yapacaktım da <laughs> alacaktım. Onlar şey yapacaktım diye oradan. Ciddiyim yani ya. Abi. Ömrümüz geçti böyle. Ya bir yönden söylüyorum, bir yönden üzülüyorum. O kadar bölüm geçtik yani. Madeneymiş abi. Gözümüzün dağın tepesindeymiş yani ya. Ha bu arada nasıl gördüm göstereyim size. Şöyle. Böyle gidiyordum ama burada bir tane koyun vardı. Bakın burada. Değil mi? Gittim peşine geldim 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 geldim. Ambele ettim. Ya baktım demir. Yani arkadaşlar kusura bakmayın la falan diyoruz, küfür ediyor. Arada bir ananı falan diyorum. Onlardan çok çok özür dilerim size ama yani çünkü hak ediyorlar. Yani gözümüzün önünde yani ya. Şundan da azıcık yap. Bir tane kılınç yapak. Bir tane çapa yapak. Bir tane de kürek yapak. Oldu zaten. Beş tane kaldı. Şunların hepsini koyacağız. Ben şöyle azıcık odun kasacağım. Bana stick versene. Balta yapmam gerekiyor. Bitti yani, bitti bak. Gördüğünüz gibi bitti şeyimiz. Her şey yetti. Ah. Ya abi. Bir de oradaki demirleri toplayalım. Neyse şurada azıcık ağaç toplayalım arkadaşlar. Maden varmış da. Ha dedim maden var. <laughs> Ne bileyim. Tövbe. Yapmayacağım şimdi.
Bitti. Sen de öldüreyim, gel buraya. Gel buraya. Bitti. Bitti bitti. Ha bu arada arkadaşlar, yarın veya öbürsü gün bir evi büyükletelim diyorum. Abi <laughs> ya ciddiyim bak, şu an çıldırıyorum ya. Burada da mı maden var? Heh, burada da varmış gördüğünüz gibi. Buna daha inemem. Hiç umurumda da olmaz. Ama elmas var. Neyse garantisini verseler. Aşağıda olur. Çok elmas çünkü çok ihtiyacım var. Çizeriz direkt. Zaten biz kaçıncı? İkinci günde her şeyi bulduk ki. Ev yaptık, yatak bulduk, ballı. Hı. Bizim ev kayboldu. La oğlum. La. Oyun şey oluyor, bir şeyler oluyor oyuna. La oyuna bir şeyler oluyor. La kendi yapıyor şu an. Hı. Keşke. Kuralım. Hop şöyle. Şöyle hepsini kırdık. Kıralım. Topluyoruz arkadaşlar. Abi çok üzüldüm. Madene girmemize gerek yokmuş ya. Neyse, tamam. Daha geçti, girdik. Ya oğlum benim oyun niye böyle oluyor ya? Hı. Bizim kazmamız olacak diyecektim. Gitti. Yatak olmuştuk, unuttum. Bak kendi yapıyor. La oğlum. Beş taneyi şöyle koyalım. Tamam mı arkadaşlar? Şunu da, şu ikisini de koyalım. Şu odunları da koyalım.
Dört tane elmas keşke olmasa ya. Şey olsa kaç tane elmas olsa ki ya. Uy. Bir bir on tane on yirmi tane olsa var ya. Uy. Nasıl mükemmel olur. Direkt chest plate, çek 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 kılınç. yirmi dört tane yetiyor zaten, değil mi? Aç mıyız? Değil. Koy bunu da koy, şunu da koy, bunu da koy. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu yayınlayana kadar, şey yayınlayana kadar bir şeyler olacak. Bekleyeceksiniz zaten. Öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.